Havada uçan veya gökyüzünden düşmekte olan bir yılan görmek için hiç kuşkusuz bir insanın görebileceği en korkunç manzaralardan biridir. Bazı yılan türleri tam olarak bunu yapıyor işte. Özellikle de cennet ağacı yılanı olarak bilinen bir türün böyle bir özelliği var. Bu tür özellikle de Asya'nın kuzeydoğusunda bulunan bir tür. Ne büyük bir mucize. Sosyal medya platformlarında çokça yayılan bu video kesitte havada uçan beyaz bir yılan görüyoruz. Yılan adeta bir uçak gibi orada bulunanların tekbir sesleri arasında havada süzülüyor. Sonra yılan yere düşüyor ve insanlar çığlık çığlığa oradan uzaklaşıyorlar. Bu video kesitte yılanın yüksek bir ağaca takılı olduğunu ve biraz sonra kuyruğundan asılı olduğu dalda biraz sallandıktan sonra kendisini bırakıp havada C harfi şeklinde süzülerek yere indiğini görüyoruz. Daha sonra yeniden havalanıyor ve bu kez S harfi şeklinde başka yere konmak için tekrar uçuyor. Bu şekilde çok uzak mesafelere oldukça süratli bir şekilde ulaşması mümkün oluyor. Bu da hiç kuşkusuz Allah'ın mucizelerinden biri. Bu video kesitte videoyu çeken kişinin toprak bir yolda ilerlerken yolun ortasında bir yılan görerek durduğunu izliyoruz. Adamın ona yaklaşmasıyla yılan kendisini tehlike altında hissediyor. Dilini çıkarmaya ve başını yerden yükseğe kaldırmaya başlıyor. Sonra bir anda garip bir hareketle yerden yükseğe zıplıyor. Mucizeye bakın, sübhanallah. Bu video kesitte izlediğimiz yeşil yılan da oldukça garip bir şekilde hareket ediyor. Üstünde bulunduğu daldan ani bir hareketle zıplıyor ve havada C şeklini alıyor. İzleyeni şaşkına çevirecek bir an. Tevrat'a göre kır hayvanlarının en hilekarı olan yılan, Aden'deki bahçede yaşamakta olan Havva'ya yaklaşmış, Allah bilir ki ondan yediğiniz gün o vakit gözleriniz açılacak, İyi ve kötüyü bilerek Allah gibi olacaksınız diyerek onu yasak ağacın meyvesinden yemeye ikna etmiş. Daha sonra Havva yasak meyveden Adem'e de yedirmiştir. Kitab-ı Mukaddes'in İblis ve şeytan denilen büyük ejder, bütün dünyayı saptıran eski yılan yeryüzüne atıldı ve onun melekleri kendisiyle beraber atıldılar. İfadesinden de anlaşılacağı gibi bu yılanın şeytan olduğu söylenmektedir. Apokrif kaynaklarda şeytanın yılanın içine girdiği ve Havva'nın yalnız kalmasını gözleyerek ona yasak ağacın meyvesini yedirdiği nakledilmektedir. Başka bir rivayete göre ise semadan kovulan şeytan o sırada kanatları olan ve konuşabilen yılana Adem'le Havva'yı ifa etmesini öğretir. Kur'an-ı Kerim'de yılandan söz edilmemiştir. Bazı İslam tarihi kitaplarında geçen bu yılan unsuru tamamen İslam dışı kaynaklara dayanmaktadır. Kur'an'a göre onları yasak ağaca yaklaşmaya teşvik eden şeytandır. Adem Aleyhisselam'a karşı açık bir kıskançlık içinde bulunan şeytan, önce Allah'ın emrine karşı gelerek Adem Aleyhisselam'a secde etmemiş, sonra da onu aldatarak günah işlemesine sebep olmuştur.
Şeytanın cennete girişi ve Adem Aleyhisselam'la Havva'ya yaklaşması konularında Kur'an ve sahih hadislerde fazla bilgi yoktur. Konuyla ilgili şu iki açıklamanın faydalı olacağını düşünüyoruz. 1. Hasan Basri Hazretleri demiştir ki, Yüce Allah'ın vermiş olduğu bir kuvvetle şeytan yerden göğe veya cennete vesvese ulaştırabilmiştir. Bu manaya göre yılan tabirinin insan için yılan gibi zehirli bir hayati kuvvetten kinaye olduğu ve bizzat yılanın anlaşılmayacağı söylenebilir. 2. Bazı tefsirciler şöyle der. Adem ve Havva bazen cennetin kapısına yakın gelirler. Şeytan da dışarıdan gözetir, yaklaşırdı. Vesvese bu şekilde meydana geldi. Şeytanın cennetten kovulması dışarıdan vesvesesini ulaştırmasına engel olmayacağından bu konuda bir zıtlığın olmayacağı sonucuna varabiliriz. Her canlı ölümü tadacaktır. Bu bakımdan arının daha önce ölmediği ve insanları iğnesiyle soktuğu için ölüm cezası verildiği gibi bilgiler İslami kaynaklara dayanmamaktadır.